Kur'an okumayı bilmeyen kişi sanki hiç hayat sahnesine mi diyelim? Şu hayat, şu hayata, şu dünyayla hiç tanışmadı. Sanki hiç yaşamadı. Niye? Kainatın yaratılışındaki yegane maksat Allah'a kulluk ki ona bizi Kur'an öğretiyor. Bizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diğer bütün peygamberlerin 124 bin, bir rivayete göre 224 bin, bir rivayete göre sayısını Mevla biliyor. Bütün peygamberlerin gönderilmesinden maksat Allah'ı tanıtmak ki o da bununla oluyor. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Azimuşşan'la. Kur'an bilmeyen kişi sanki hiç hayata gelmedi. Hocam ben bilmiyorum. Boşa yaşıyoruz sanki cemaat-i Müslüman. Allah'ımızın kelamını bilmeden yaşamak, onu okumadan yaşamak, onunla alakalı Efendi Hazretlerimiz Kuddise bir misal veriyor. <clears throat> Askerdesin, yatıyorsun, tam yat vakti, ranzadasın. Çavuş geldi, ranzana işte o koğuşun kapısına vurdu. Ahmet, hanımından sana mektup geldi. Evlisin, çocuk var yok. Çoğumuz askerliğimizi yapmışız, biliyoruz bu halin ne demek olduğunu bilir adam orada. Hanımından sana mektup geldi diyor. Mahmud Efendi Hazretleri burada soruyor. Soruyorum şimdi size, okumadan yatar mısın? Yatar mısın? Yatmaz adam. Hadi okuma bilmiyorsun. Ne yaparsın? Okuma bilen birine gidersin değil mi? Gidersin kapısına. Ya kardeş hele bana bunu bir oku. Ona okutursun. Allah'ımızdan, hanımından gelen mektubu okumadan yatıyorsun da Allah'ımızdan gelen bir mektup var. Kur'an-ı Azimuşşan. Onu okumadan dayanamıyorsun da kaç yıl geçti bunu okumadan dayanıyorsun. Nasıl, ne kadar da sabırlı adamsın buyurmuş ondan sonra. Ne kadar da sabırlı adamsın. Bunu okumadan kaç senedir yatıyorsun. Nasıl gözüne uyku giriyor? Hala nasıl öğrenmeden yatıyorsun? Kur'an öğrenmemiz lazım cemaat-i Müslüman.